Sevgili izleyenler, merhabalar. Nasılsınız? Ee, arkadaşlar bugün sizlere <clears throat> bitişik nizam üç artı bir bu görmüş olduğunuz teraslı e, güzel villayı tanıtacağız. Arkadaşlar e, villamızın fiyatı üç buçuk milyon T L. E, fiyatı söylememize müsaade ettiler. Biz de o yüzden dolayı e, fiyatı söyledik. üç buçuk milyon T L'ye sahip olabileceğiniz arkadaşlar bitişik nizam üç artı bir villa. Arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi sol tarafta güzel bir e, bahçe terasımız mevcut. Hemen salona ulaşabileceğiniz ve aynı zamanda arkadaşlar burada tek araçlık bir otopark alanımız mevcut. Hemen çevresini arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, yeşil çitlerle arkadaşlar kaplamışlar. Biraz daha izole bir hal olmuş. Ve hemen şöyle sağ tarafta arkadaşlar e, güzel bir yine yeşillendirme alanı yapılmış. Peyzaj çalışmalarımız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bitişik nizam üç artı bir villa. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Eee Yani bir çekirdek aile için yeterli mi? Bence yeterli bir e, villa. Arkadaşlar içeriği, içeriye girer girmez kapımız arkadaşlar salona açılıyor. E, yerlerde arkadaşlar altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Hemen sol tarafta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bahçe terasına ulaşım sağlayabileceğiniz bir tane e, balkon kapımız mevcut. Ve hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar e, yine görmüş olduğunuz gibi güzel bir e, Lake marka mutfağımız mevcut. E, buzdolabı yerimiz, ankastre setimiz, işte fırınımız, set üstümüz, bulaşık makinemizin yeri arkadaşlar. Hemen şöyle arkasına güzel bir aydınlatma camı düşünülmüş. E, set üstümüzün olduğu alan da gayet güzel, tam böyle ortaya konumlanmış. O da gayet şık olmuş. Arkadaşlar çekirdek bir aile için yeterli mi? Bence yeterli bir e, villa. Fiyatı da makul. Yani çünkü çevreye baktığımız zaman arkadaşlar bitişik nizam villalar e, yani üç yedi yüz elliden dört, dört buçuk, beş milyona kadar arkadaşlar böyle bitişik nizam villalar e, izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar hemen şöyle e, salon, salonda güzel bir yine e, merdiven altını değerlendirmiş arkadaşlar bir lavabo düşünülmüş burada. E, sol tarafımızda arkadaşlar televizyon ünitesinin gelebileceği alan ayarlanmış. Arkasında da güzel bir baskı boya çalışması yapılmış. O da gayet şık. Spot çalışmaları da bence güzel olmuş. Neden? Çünkü çok abartılmamış. Çok böyle capcaplı olduğu zaman e, gerçekten biraz tabii ki e, böyle nasıl diyeyim e, kötü görünüyor. Yani böyle biraz daha klasik olması, yani benim gözümden baktığınız zaman klasik olması bence daha iyi diyebiliriz. Arkadaşlar merdivenlerimiz görüyorsunuz. Mermer. E, onlar da gayet şık, gayet güzel yapılmış. İkinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci katta iki tane e, yatak odamız ve aynı zamanda bir tane de ortak kullanım banyomuz mevcut. Hemen şöyle banyodan başlamak istiyorum. Banyo arkadaşlar, duşakabin alanımız görmüş olduğunuz gibi gayet ferah, gayet güzel. Hemen şöyle e, sağ tarafında yine klozetimiz ve aynı zamanda termosifonumuzun gelebileceği alan mevcut. Ve hemen şöyle güzel şık bir Hilton dolap düşünülmüş arkadaşlar. O da gayet güzel. Kapılarımız arkadaşlar panel kapı.
Evet, hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar yine güzel bir e, yatak odası mevcut. Yerlerde arkadaşlar burada ana koridorlarda ve salonda parke şey e, seramik kullanılmıştı. Odalarda arkadaşlar seramik kullanılmış. Hemen şöyle şey odalarda pardon parke kullanılmış arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tarafımızda güzel bir e, aydınlatma camımız mevcut ve bütün odalarda da arkadaşlar televizyon altyapısı mevcut. Şeyin e, rengi ne kadar şık olmuş değil mi? Sadece koridor e, şey pardon merdiven boşluğu biraz daha karanlık gözüküyor. Ona da ekstra bir şeyler yapabilirler mi? Onu da konuşuruz tabii ki satıldığı zaman. Evet arkadaşlar yine odalardan bir tanesindeyiz. Yerlerde arkadaşlar dediğimiz gibi parke kullanılmış. Hemen şöyle ön caddeyi gören güzel bir e, aydınlatma camı yapılmış. O da gayet şık, gayet güzel görünüyor. Üst katta da arkadaşlar güzel bir terasımız, ortak kullanım banyomuz ve aynı zamanda güzel bir yatak odamız mevcut diyoruz. Ve oraya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ya şimdi villa alırken e, arkadaşlar çevreye gerçekten bakmak lazım. Birçok villa var. E, yaşayabileceğiniz ve tatilinizi gerçekten güzel bir şekilde yapabileceğiniz villaları tercih etmelisiniz bana göre. Evet. Arkadaşlar üçüncü kattayız. Üçüncü katta yine güzel bir ortak kullanım banyosu e, yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir altmış yüz yirmi seramik kullanılmış arkadaşlar burada. Farklı bir ambiyans olmuş. O da gayet şık, gayet güzel. Sol tarafımızda güzel bir Hilton dolap klozetimiz ve aynı zamanda burada güzel bir duşakabin alanımız mevcut diyoruz. Ve geldik üçüncü ve son odamıza arkadaşlar. Ee, üçüncü kattayız. Üçüncü katta arkadaşlar yine sol tarafa yatak başlığı düşünülmüş. Gayet şık, gayet güzel bir e, <clears throat> oda yapılmış ve aynı zamanda arkadaşlar buradan terasa ulaşım sağlayabiliyorsunuz. E, terastan arkadaşlar e, deniz manzaramız maalesef yok ama terasımız gayet güzel. E, ferahlık açısından bence gayet e, iyi, yeterli mi? Bence yeterli bir e, alan arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar bir e, kiler, ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alan değerlendirilmiş ve yapılmış. O da gayet kullanışlı. Yani alanların değerlendirilmesi bence de e, gayet mantıklı olmuş. Arkadaşlar şu yolu üzeri arkadaşlar bizim Fener Caddesi demiş olduğumuz cadde. E, dediğimiz gibi arkadaşlar üç artı bir e, bitişik nizam üç buçuk milyon T L'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.